Bu galiba benim babam. Ha, merhaba arkadaşlar. Bugün Özgürlük Adası'ndayız. Ve bugün size buraları göstereceğim. O zaman maceraya başlayalım. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kafeye geldik. Yemeğimizi yiyeceğiz. En son saat on, on buçuk gibi yedik değil mi biz yemeğimizi? Kahvaltıyı on buçukta ettik.
Evet, evet.
Ee, arkadaşlar şimdi buradaki şeylere bakıyorum. Çok ucuz değil ama çok pahalı da değil. Tam ortası bir şeyler. Hamburger yiyebiliriz belki. Bakalım lezzetli mi? Herkes gider Mersin'e, ben giderim tersine. Arkadaşlar şimdi ise başka bir müzeye geldik. Oralara bakacağız. Burada böyle <laughs> adamın kafasında rulo kağıtları var galiba. Yani arkadaşlar değişik bir görünüm şu an buradaki. Yalnız bu adamlar gerçekçi. Yani uzaktan baksanız gerçek falan zannedebilirsiniz yani. Burada camdan üç boyutlu insanlar var. Değişik değişik yerler var. Şurada üç boyutlu insanlar var. Burada bir makine var. Merhaba, buyurun terziye gelmiştiniz galiba. Neyinizi dikmek isterdiniz? Terzi makinesine benziyor yani. Ama kağıt makinesi de olabilir. Kağıt üreten makineler var ya. Burada da bu şekilde padişah galiba değil mi anne ortadaki? Padişah galiba. Arkadaşlar şimdi ise başka bir müzeye geldik. Çok dar hapishaneleri olan, yani mahkumlar bu hapishanelerde kalıyormuş. İçlerini de gösterelim size. Aşırı dar. Yani insan burada yaşayabilir mi? O bile sorgulanır yani. Şimdi evimize geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ise başka bir müzeye geldik. Burada çocuk kitapları var. Ve şimdi gözüme çarpan dertleri oynayacağım. Acaba atabilecek miyim? Nerede atayım? O kaç? otuz. <laughs> on. Hiç tutmadı. Sıfır.
Kırık. Şu yere düşeni de alayım. Belki bana bir şans yapar. Yapmıyormuş, kırık. Evet. Bu da en güzel manzara falan. Şimdi öbür odaya geçelim. Burası boş. Galiba burayı ders çalışmak için falan kullanıyorlar. Şimdi öbür müzemize geçelim. Arkadaşlar şimdi de böyle megafona ve radyo, ha, radyo. Koskocaman bir radyoya geldik. Şimdi bana değiştirmeye çalışacağım. Kanal bulunamadı. İnternet çekmiyor. Uy. Bak, olmuyor galiba. Öbürünü öbüründen çevirelim bakalım. Oluyor. Hadi bir daha çevirelim. Bir daha çevirelim. Bu da çıkıyor. Evet. Bu kadar galiba bitti radyo. Oy. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir müzeye geldik. Bu şekilde. Yazılar, odalar, salon. Evet, buyurun, salonum burada, mutfağım burada. Mutfağımda güzel yemekler pişiriyorum. Burası benim mutfağım. Şunu süt taşıyorum. Bayağı eskiden beri onunla süt taşıyordum da ben. Şimdi çok güzel kekler yapıyorum ben size. Evet arkadaşlar, şimdi ise insan yolundan çıkmayı bilmeyenler için bu videoyu çekiyorum. Ben de sizin gibi mi gibiyim. Merak etmeyin. Bu şekilde aşağı ineceğiz. Annemlerin yanına kafeye gideceğiz. Evet. Bu şekilde. Ve uzun bir yolumuz var. Arkadaşlar şuradan çıkıyoruz. Tamam mı? Şurası helikopter alanı. Aslında yani. Burası kale male işte. Her yeri gösterdim neredeyse size. Bir müzeyi gösteremedim sadece. Orası da zaten pek uygun bir müze değildi. Hatta müze gibi bir şey de değildi. Evet, şimdi buradan aşağıya iniyoruz.
Hala yürüyorum bu arada. Normalde valizli yoldan da inebilirdik ama ben size orayı gösterdim, burayı göstermedim. E burayı da göstermiş olayım o zaman. Burada oturmalık alanlar var. Çimene çok girmiyorum. Çünkü biliyorsunuz bu aralar kene diye bir böcek var. Eğer ki kene vücudunuza yapışırsa, öyle bir şey görürseniz sakın çıkarmaya çalışmayın. Zehirini bırakmadı falan da de-, demeyin. Hiç hareket ettirmeden keneniz, yani kenenin olduğu yeri hastaneye gitmeniz yeterli. Ay, şuranın manzarasına bakın. Buradan işte çıkıyoruz. Burada güvenlik kontrolüne giriyorlar aslında. Alın, şu an buradan görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz bence. Yani bütün İstanbul'u gören kule bu. Ee, Galata Kulesi'ni de göstereyim. Bu olabilir. Yakınlaştırıp baktım. Ama olmayabilir. Yok ya, değil. Galata Kulesi'ni bulamadım arkadaşlar. Kenarına geldik. Şöyle yakınlaştırmayayım da. Sizden konuşurken deniz kenarına geldik arkadaşlar. Yani bir like atmak, bir düğmeye basmak, bir de abone olmak, bir de takip etmek. Üç düğme işte. Ya bu kadar zor değil arkadaşlar. Ya ben çok uğraşıyorum size video atmak için. Çok çabam var içinde. Yani size abone olursanız çok sevinirim. Ben bana abone olanları kontrol ediyorum, bakıyorum. Çok hoşuma gidiyor yani. Ee, videolara abone olup like atmayı unutmayın. Eğer ki bir eksiğim varsa yorumlarda da yazabilirsiniz. Seve seve eksiğimi kapatırım. Arkadaşlar şimdi vapurumuza bindik. Şöyle göstereyim dedim. Bakın bunda daha net gözüküyor. Evet. Giderken de çekeceğim arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.